Ah ah! Şimdi gençler o günleri bilemez. Gençliğimi gizlemeyi özledim. Üç beş adam bir yorganı ilemez. Yün döşeği yüzlemeyi özledim. Sabah erken çorbamızı içerdik. Tırpan ile gider ekin biçerdik. Gömleklerden iki düğme açardık. Köy içinde sözlemeyi özledim. Biz kalkmadan yayıkları yayardı. Ekmek için tandırı da kayardı. Taze yağı arasına koyardı. Mis kokulu bazlamayı özledim. Boş kaldıkça Tülüce'ye giderdim. Merkep ile bir yük odun ederdim. Daha sonra gider oğlak güderdim. Eşek binip bizlemeyi özledim. Odununu ben çekerdim sobamın. Karşılığı ısınmaktı çabamın. Akşam olup iş çıkışı babamın. Yollarını gözlemeyi özledim. Rüzgar çalar, dudaklarım kururdu. Anam benim başucumda dururdu. Krem yoktu, yapay ilaç vururdu. Acıları nazlamayı özledim. Kış günleri karda kızak kayardık. Kimler fazla düştü onu sayardık. Yaz günleri darı yolar soyardık. Ateş yakıp közlemeyi özledim. Özledim. Dam üstünde gülle oynar, çağlardık. Yağdığında yağmur damula olardık. Belimizi çabut iple bağlardık. Utanarak gizlemeyi özledim. Göletlerde, derelerde yüzerdik. Akşamüstü köy içinde gezerdik. Bir pantolu yıkar yıkar giyerdik. Döşek altı düzlemeyi özledim. Çoğu zaman harçlıklar katardık. Fasulyeyle nohut toplar satardık. Yaz günleri dam üstünde yatardık. Yıldızları izlemeyi özledim. Özledim. Mahir der ki, Mahir der ki o günlerim güzeldi. Lastik çarık ile tüm gün gezerdi. Ayak kokar cümle alem bezerdi. Kundurayı özlemeyi özledim. Kundurayı özlemeyi özledim. Özledim.
Şiir ve yorumlayan Mahir Başpınar.